Topla. Pazar günü de garajı toplarsın. Buralarda üsse giriş kartımı gördün.
Bırakın da gidelim.
Hey hey çocuklar. Dışarıda dolaşın, tamam mı? Hadi.
Hadi gidelim.
Ne oluyor bana?
Yürü.
Ah, kalbim! Kalp atışımı duyamıyorum. Ah, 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 ah.
Merak etme, düzeleceksin Julie.
Ah, neler oluyor Kurt?
Bu taraftan.
Çok iyi biliyorum.
Hey, kaçıyorlar!
Diyorum, çabuk hadi.
Hadi gidiyorlar, hadi!
Hadi.
Yürü. Hadi atlayın arabaya, gidiyoruz! Hadi! Julie! Julie!
Yaptığına inanamıyorum. <laughs> Sonunda ikimiz de özgürüz. Annem ölse bile böyle bir şey yapamazdım ben. <laughs> Gerçekten.
E zaten gerek yoktu ki.
<laughs>
Aa, Julie, Julie sakin ol.
Sakin mi olayım senin yanında?
Şşş. Tam karşıda, gelin.